Aloğluyam, ummalıyam, şöyle bir niyetim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Uğruna kadem bastım, başımda devletim vardır. Şahı Merdan ver yaradan, hem aradan hem karadan, Mehdi çıkar mağaradan. Düldül deller atım vardır, düldül deller atım vardır. Düldül ata binsem gerek, deniz derya sürsem gerek, kafirleri kırsam gerek. Atamdan kuvvetim vardır, atamdan kuvvetim vardır.
Anacanlar kolay gelsin. Allah hizmetinizi kabul etsin diyelim.
Evet.
Bu baharın, bu güzel serin gününde e, Kazım Karabekir Cemevi'nde burada canlara hizmet sunuyorsunuz. Anacan şu an ne iş yapıyorsun? Bu yaptığının adı nedir?
Gözleme yapıyor.
Gözleme yapıyorsun öyle mi?
He.
Pe Heh.
Cemevine hizmet.
Peki bu gözlemeyi bugün niye burada Kazım Karabekir Cemevi'nde yapıyoruz? Sebebi ne? Buraya canlarımız mı gelecek?
Sebebi cemevimize yardım olsun.
Gelirse niye gelecek?
Cemevimize yardım olsun. Açılışımız var mutfağımızın. Onuna yardım ediyor biz.
Bu mutfağın açılışı derken yemekhanenin açılışı.
He, yemekhanenin he.
Evet, çok güzel. Demek ki e, Kazım Karabekir Cemevi böyle gönlünce güzel bir yemekhaneye yeni kavuşacak.
Hı.
O da sizin sayenizde.
Bunda gönlümüzden kopan her neyse yardım ediyor.
E, yüzünüz hep böyle gülsün diyelim. Hem hizmet edin hem yüzünüz gülsün. Allah gülen yüzünüzü soldurmasın.
Türkü bile çağırıyor gelinle.
Öyle mi?
He, ha o gelinle de bir türkü çağır.
Anacan hele aynı bizim köy usulü gibi. Hani böyle kadınlarımız böyle sacın başında hem böyle yufka açarken hem sacda ekmek pişirirken bir taraftan da hayata dair e, duygularını dile getirirlerdi. Bir bakalım.
Ha, ablam söylüyormuş. Abla şey. Abla.
Anacan, önce Allah hizmetini kabul etsin ve bereketli olsun diyelim. Buradaki hizmetin hanene, evlatlarına, sevenlerine, bütün canlara e, ersin diyelim. Ceddimiz on iki imam katında kabul görsün diyelim.
Ve senin de dilinden bir şeyler alalım şimdi.
Biz de bugün burada Kazım Karabekir olarak cemevimizin açılışı var. Yemekhane yeni yapılmış. Ona katkı olsun diye kermesimizi gözleme yapıyoruz abi. Allah hepimize hayırlı uğurlu etsin. İnşallah hayırlı olur. Biz de bir yardım etmeye geldik.
Sağ ol. Adını alabilir miyim anacan?
Adım Akgül Şakar.
Evet.
Kazım Karabekir'de oturuyorum. Buraya yardıma geldim. Kermese.
Evet.
Yardım.
Şimdi ellerin hizmet görüyor.
Evet.
Gözlerin hizmet görüyor.
Evet.
Dilin de hizmet gördü.
Evet.
Bir de bir hoş sedana bakalım.
Bir yavru yolladım da gurbet ellere, amaneti de sana bozatlı Hızır Hızır.
Seni söylettiremiyorduk bak.
Sana bekçi derler de yaban ellerden, amaneti sana da bozatlı Hızır Hızır. Kuldan kula da bizden kula zulüm yok, zulüm yok. İmanım var da vade süzen ölüm yok, ölüm yok. Beyaza bürünmüş de anam o yüce dağlar, köyümün başına da bugün kar yağmış gibi. Gözlerim yaş dolu da anam içim kan ağların, içimde bir hüzün de var bugün bugün, var bugün bugün. Dağlara mevsimsiz de yar yar kar mı yağar ki, şafak sökmeyince de gün mü doğar ki? Bir hata mı yaptım da yavrum suçum mu var ki? Bana küskündürüm da sen bugün bugün, yar bugün bugün. Şöyle dönüp dönüp de yar yar baktım ardına, beyaz tül perdesi de çekmiş camına, çekmiş camına.
Ağzına sağlık. Çok sağ olasın. O güzel sesin böyle canların yüreğine insin. Onlara güzellikler yaşatsın.
İnşallah. Çok biliyordum ama unuttum. Getirmiştim.
Abi sen dolan çevir gel o aklına.
Aha buradan al canım ha.
Hacı. Aha şuradan.
Bakın anacan bir açılış yaptı mı? Anacan gibi söyleyen başka kimse yok mu?
Yok yok.
Gel şöyle şey olur. Şengül sen söyle. Ben şekerim.
Başka bir şey Türkiye şarkı başka bir şey.
Anacan kolay gelsin diyelim. Ne güzel yufkayı ince ince açıyorsun.
Evet.
E bizim canlarımız zaten marifetlidir, hünerlidir.
Evet, bizim Tokat'ın insanlar hep öyledir yani.
Heh, ben de onu soracaktım.
Evet.
Genellikle bizim bu İstanbul Ümraniye Kazım Karabekir Mahallesi ve bu cem evimize gelen canlarımız genellikle ülkemizin e, hangi yöresinden ağırlıklı olarak buradalar, geliyorlar?
Burada Tokatlısı, Sivaslı, Asarcık, Zile, Zilelisi var. Her taraf, her yöreden insanlar var burada.
Burada ayrım gayrım yok, hepsi de var.
Herkes var.
Peki burada e, her perşembe günü gelip de böyle hizmet yapıyor musunuz bu cemevimizde?
Her perşembe böyle yapılmıyor.
E, cem ibadetimiz
Cem bir ibadeti oluyor da.
yapıyorsunuz.
Her perşembe günü cuma lokmamız vardır bizim, kurbanlarımız vardır. Herkes kolunda ne koparsa getirirler, böyle dualarla şeylerle akşamına herkese pay pay eder, dağıtırız biz yani.
İyi, Allah da tabii ki kabul etsin.
Allah Allah.
Başka ne?
Anacan sen ne diyorsun?
Ne diyeyim?
Sen hep yufkayı sayıyorsun.
Bu da iyi türkü diyor bu.
Allah için hizmetimizi ediyor. Gelene e, hürmetimizi gösteriyor. Kapımız açık. Hoş geldiniz, sağ geldiniz. E, buraya da sen yollayana sağ olsun.
Sen de sağ olasın anacan. Ben de sizin bu hizmetiniz Tanrı katında, Ceddimiz on iki İmam katında kabul görsün. Allah evlatlarınıza sağlık, güzel uzun ömür versin.
Yeter açış keşke çoğul.
Bu birlikteliğiniz bozulmasın, dayanışmanız bir ömür boyu canlarla böyle yan yana devam etsin.
Sen bir lokmayı.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Biz teşekkür ettik, sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız.
Sağ olun. İyi ki siz de varsınız.
Bu hangi kanal abi?
Ne zaman izleyebilir? <laughs>
Eşine, eşine selam yollayacakmış.
He. Doğru. Yollan yollan. Abi Almanya'da olanlar katmerimizde böyle.
Şimdi sevgili güzel kızım, Allah yine hizmetinizi kabul etsin diyelim. Bakınız ne güzel bu sabah sabah e, kalkmışsınız yuvanızdan ikinci yuvanıza, cemevimize gelmişsiniz. Burada hizmet ediyorsunuz. Bugün burada yapılacak olan nedir? Hem senin dilinde alalım, hem burada niye bu sacımızı kurmuşsunuz, hamurunuzu yoğurmuşsunuz?
Buradaki
Senin dilinden alalım.
buradaki şeyimiz e, cemevimizin açılışı, parkın açılışı, cemevine destek olarak kermes. Amacımız o. Yani.
Kadınlarımız kermesle düzenledi, öyle mi?
Kadınlar kadınlar kermes şey yapıyor, evet. Biz de
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bugün hem e, Kazım Karabekir Cemevi Yemekhanesinin açılışı var.
Evet.
Hem gördüğüm kadarıyla şu alt uçta şahane güzel bir çocuk parkı da yapmışlar.
Evet, çocuk parkı, spor, spor için olan park.
Ee, Başkanım Müslüm'e çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Yönetimine çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bak bu gençlerimiz pırıl pırıl.
Evet, evet.
Ee, herhalde bir spor kompleksi de yapmayı düşünüyorlar sizler için. İnşallah tez zamanda yaşam bulur o da.
İnşallah.
Ee, bir de siz kadın kolları, kadın canlar olarak da burada bir de kermes yapıyorsunuz değil mi?
İnşallah. Evet, evet, evet. Kermes yapıyoruz.
Bu kermeste neler var biz?
Kermeste yani her şey var.
Katmerimiz, söyleyeceğim isimlerini
Katmer.
Önce bu katmerimiz var.
Tabii önce katmer var, sonra çayımız var, sonra orada kuru gıdalarımız var, giysi var, var da var.
Evet. Yiyeceklerimiz, yiyeceklerimiz, her şeyimiz var Allah'a şükür.
Her şey var yani.
Onun için.
E bir de sizi tanıyalım. Katmeri almışsın eline. Şimdiden helal hoş olsun.
Evet, katmer aldım elime.
Umarım en alt kısımda da biraz bana bırakırsın.
Evet.
Hepsini bitirmesin. Lokmayı benimle de paylaşırsın.
Paylaşırım, buyurun.
<laughs> Sağ ol. Sağ ol, helal hoş olsun.
Ben Karabekir Cemevi yönetimindenim.
Şaka bir yana.
E ben buraya her zaman için birbirimize yardımcıyız ve buranın ileri gelmesi için çabalıyoruz. E, açılışımız var, cemevimizin, yemekhanemizin, parkımızın e, açılışımız var, sermetimiz var, elbisedir, yiyeceklerdir, giyecekler, her şeyimiz var. Şu anda satıyorlar. Kadınlarımız, hizmetçilerimiz, hepimiz buradayız. Sağ olun, teşekkür ederiz.
E biz de hizmetiniz kabul görsün diyelim.
Sizin de burada bulunduğumuz için biz de... Evet, sağ ol, Allah razı olsun. Şimdi katmer yiyebilirsin istersen. <laughs>
Sevgili genç kızım. Önce Allah sağlıklı güzel ömürler versin ve şansın, tahtın, bahtın da gönlünce yaşansın.
Sağ ol, sağ ol.
İnşallah.
Sen de bir genç evlat olarak, evladımız olarak bugün bu kutsalımızdasın.
Bildiklerinden sen de söyle yavrum.
Ee, Kar- Kazım Karabekir Cemevi'ndesin. Burada hizmet üretiyorsun. Senin bir genç olarak görüşlerini alabilir miyiz?
Ha, sen de anlat yavrum, hadi.
Ne söyleyebilirim ki? Ee, yani bi- bütün gençlerin buraya hizmet etmesini isterim tabii ki. Genişlemesini isterim sonuçta.
Nasıl bu İstanbul'da, bu metropolde tabii ki insanlarımız ekmek parası için zorunlu olarak buralara düştüler. Burada siz gençler olarak kültürlerinizi tanıyabiliyor musunuz? Kültürünüzü yaşayabiliyor musunuz?
O kadar geniş değil.
Değil.
Geniş değil.
He.
Özgürlük yok.
Özgürlük yok diyorsun. Özgürlük bizim tarafta mı yok yoksa ülkenin genelinde özgürlük yok.
<laughs> Genelinde.
Dolayısıyla inancımızı, kültürümüzü özgürce yaşayamıyoruz demek istiyorsun. Okula gidiyoruz.
Gidiyorum.
Kaçıncı sınıf?
Yedi.
Yedi. İlk öğretim. Okul için gerçi ortaokul oldu.
Evet.
Ben de edebiyat öğretmeniyim.
Evet.
Türkçe dersi nasıl?
İyi, güzel.
İyi mi? İyi, güzel. Başarılar diliyoruz kızıma.
Teşekkür.
<clears throat> Allah hizmetinizi kabul etsin.
Çağıracak gel.
Geleceğim, geleceğim. Sevgili güzel kızım, Allah hizmetini kabul etsin. Bugün ayın kaçıydı?
yirmi yedi
yirmi yedi Nisan iki bin on dört.
on dört
Neredeyiz?
Kazım Karabekir Mahallesi'nde, Cemevi'nde, İstanbul Ümraniye Kazım Karabekir Mahallesi.
Ve ve Kazım Karabekir Cemevi'ndeyiz. E, sabah sabah bak erken kalkmışsın. Bugün pazar, günlerden güzel serin bir hava. E, genellikle böyle senin gibi gençler şimdi o yumuşak yataklarına mışıl mışıl uyuyorlar ama benim sevgili genç kızlarım böyle kalkmış gelmiş burada hizmet üretiyorlar. Ya Allah hizmetin kabul etsin. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun burada?
Katmer yapan ablalarımızın makbuzunu kesip ücretini alıyoruz. O şekilde.
Ve bu ücretler tabii ki
Yapabildiğimizi yapıyoruz. <laughs>
cem evimize hizmet olarak, katkı olarak.
Yani bu tarz aktiviteler olmazsa cemevimizi kalkındıramayız.
Peki bir genç olarak bu metropolde gelenek göreneklerini yaşayabiliyor musun? Kültürünü yaşayabiliyor musun?
Mümkün olduğunca, hani işten güçten fırsat oldukça, fırsat oldukça o şekil.
Peki
Hani bir de genç olarak çok uzağız aslında. Hani düzgün bir şekilde aktiviteler olup gençlerin daha çok gidip gelmesi lazım. Ya çoğu gençlerin ben zannetmiyorum ki bütün gereken her şeyi bildiğini sanmıyorum.
bu yavaş yavaş bir başlangıç, bir uyanış olabilir mi? Yani evet.
Ya olması gerekiyor. Gerekiyor. Hani birilerinin e, götürmesiyle değil, kendi isteğiyle gelmesi gerekiyor. Hani tamam ablalarımız, abilerimiz geliyor ama gençlerin de gelmesi lazım.
Evet, e, böyle hizmetler oldukça, böyle duyumlar aldıkça, böyle sizin gibi sevgili gençlerimizin de hizmetlerini görünce onlar da sizi örnek alıp buralara akacaklar diye inanıyoruz.
Tabii, tabii. Kesinlikle gelmesi gerekiyor, kesinlikle.
Okula gidiyor muyuz?
Ben çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Evet.
Bu yaşta emek üretiyorsun.
Ben yirmi yedi yaşındayım.
Öyle mi? Olsun, genç sayılır. Allah e, güç kuvvet versin. Emeğini değerli kılsın. E, ve emeğinin de karşılığını bir ömür boyu alasın diyoruz. Ve bu canlarla da böyle e, yan yana bir ömür boyu dayanışma içinde yan yana olasınız diyoruz. Ve demek ki artık sizler iyi kötü genç olarak e, gençliğin bir yüksek basamağındasınız. E, diğer gençlerimizi, küçükleri de bu konuda herhalde eğitiyorsunuz, söylüyorsunuz, davet ediyorsunuz. Çok teşekkür ettim, sağ olun ya. Yüzünüz hep öyle gülsün. Anacan, bugün burada seninle başladık.
Ha.
Bu güzel sacın başında açılan yufka ve hizmet sunan bu anacanların yanında seninle başladık, seninle de bitirelim.
Yüce dağ başından çiğdem kazarım, ben yarime dertli mektup yazarım. Eğer mektubuma cevap vermezsen elimi koynuma sokar gezerim.
Yaz geldi de yavrum çayır çimen otlanır, benim yavrum her çile katlanır. Çalar davul kınan acılar toplanır, gel de şu kınamı yak benim anam.
Altını yap bacı. Altını dürt.
Yeter abi. Bu Yekin T V aracılığıyla da eşime, enişteme, orada Libya'da bulunan bütün köylülerime hep selam ediyorum. Ayrı ayrı gözlerinden öpüyorum. Bir de Kuruçay köyünde oturan tüm sevenlerimle, komşularım için hepsi selam, hepsini öpüyorum. Hepsine saygı ve selamlarımı sunuyorum abi. Allah razı olsun sizden.
Sağ olun cümlemizden.
Abiye bir katmer verin. Abi.
Kaynan gün gibi doğdu sabahtan el dezi var halkın alemi celbayı cümleye çaldı kalemi yedinci ismine verdi selam. Söyledi beni pirim söyledi ene taşın ormanını boyladı devriş alim güruhun acın ayladı hata ettim hide uçu başla. Bir kız beşere varmış hele kızım der bu koyunun kuzusu var daha yozum der. O koyunun sütü ne tatlı adı hidan bahçesinde üç gül ağacı gülün birine elim uzattım alma diye çağırıyor bana. Bülbüllerin hırkasını gözettim bülbüllerin gülşeni var gülü var.
Allah kabul etsin.
Ben melamet hırkasını bu demde giydim ise, ar namus şişesini taşa çaldım kime ne? Ar namus şişesini taşa çaldım kime ne? Kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Yar Ali yaradan Ali, can Ali canan Ali. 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 Kah giderim medreseye ders okurum hak için, kah giderim meyhaneye dem çekerim kimlere.
Kah giderim meyhaneye, dem çekerim kime ne? Sofular secde ederler mescidin mihrabına, yan eşi secdegahım yüz sürerim kime ne? Yar eşi secdegahım yüz sürerim kime ne? Yar Ali yaradan Ali, can Ali canan Ali. Yar Ali yaradan Ali, can Ali canan Ali.